Sayın Genel Müdürüm, değerli katılımcılar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, konuşmama şöyle başlamak istiyorum. Ee, savunma sanayi açısından açık söylemek gerekirse açık kaynak önemli bir kavram. Ee, öncelikle e, ilk iki sunumda Hüseyin Bey, e, Bay Thierry ve e, sonrasında Sayın Zafer Bey'in sunumlarında gördüğümüz üzere açık kaynağın geldiği nokta olağanüstü. E, bundan sonra vaat ettiği potansiyel de onun daha da ötesinde. Dolayısıyla biz savunma sanayi olarak e, bu konuya verdiğimiz önemi de dikkate alarak e, burada bulunmaktan dolayı son derece mutluyuz. Organizasyonun planlanmasında, e, organizasyon düzenlenmesinde emeği geçenlere, Open Network Foundation, Ulak Haberleşme A Ş, I C T Media ve diğer paydaşlara teşekkür ederiz. E, gün içerisinde tecrübelerin paylaşılacağı birçok panel var. Ben de bunları heyecanla bekliyorum. E, sizler gibi. E, bu heyecanlı güne bir giriş niteliğinde olması bakımından da aslında birçok e, open source e, community ile ilgili sağlayacağı faydalar, potansiyeli, gelecekteki imkanları bahsedildi. Ben savunma sanayi perspektifinden e, olaya nasıl yaklaşıyoruz? Kısaca onları anlatıp sizi de çok fazla yormadan konuşmamı tamamlamak istiyorum. Öncelikle bugün savunma sanayinin e, sadece başkanlığımız tarafından yürüttüğü proje sayısı yedi yüzü üzerinde. Bunların e, birçoğu çok büyük platformlar veya e, entegre çözümler, sistemler, e, yani birçoğu çok büyük e, projelerden oluşuyor. Her birisi çok farklı kategoride, farklı alanlarda yürütülen projeler ama hepsinin ortak bir yönü var. Hepsi birçok yazılım katmanından oluşuyor. Bunların geliştirilmesi, geliştirilmesi aşamasında birçok yazılım altyapısı, geliştirme ortamları, mühendislik yazılımları kullanılıyor. Dolayısıyla yazılım bağımlılığı son derece yüksek bir sektörüz biz. Tabii savunma sanayi olarak da biz neye en çok önem veriyoruz? Birinci sırada dışa bağımlılığı azaltmak. Dışa bağımlılığı azaltmak bizim için neden bu kadar önemli dersek, öncelikle e, geliştirdiğimiz ürünlerin farkında olmamız gerekiyor. İçerisinde bir kapalı kutu mu yoksa e, gerçekten işin de farkında mıyız? Tüm fonksiyonları nasıl çalıştığının inceliklerine kadar farkında mıyız? Bu bizim açımızdan çok önemli, güvenilirliği. Dolayısıyla bu bir e, husus, açık kaynağı ön plana çıkaran bir husus bizim açımızdan.
Bir diğer husus yaptırımlar. Bugün e, geldiğimiz e, aşamada hem ülkemize hem de çeşitli ülkelere birçok yaptırım uygulanıyor. Bunlar e, zamanı gelince belli yazılımların bize karşı fayda sağlarken belli noktadan sonra bize karşı kullanılacağı noktaya gelebiliyor. Dolayısıyla burada da open source bizim aslında avantajlı bir e, çözümümüz olabiliyor. Bir diğer faktör e, e, sürdürülebilirlik. Geliştirdiğimiz ürünlerin sürdürülebilirliği konusunda da e, open source community'ye sağlanan destekler, sürekli gelişiyor olması, sağlayacağı potansiyeller değerlendirildiğinde sürdürülebilirliğe de bir önemli katkısı var. Bunların dışında da birçok katkısı var, maliyet etkinlik vesaire ama onlara çok değinmiyorum. Zaten e, ilk sunumlarda, e, Bay Thierry'nin sunumunda da çok detaylı olarak bunlar anlatıldı. Ee, savunma sanayi olarak önem verdiğimiz bir diğer konu ise rekabet gücü. Geliştirdiğimiz sistemlerin yüksek rekabet e, gücüyle dünyadaki rakiplerine karşı üstünlük sağlaması hedefindeyiz. Yine burada da açık kaynak yazılımlar bize e, sağladığı altyapılarla, sağladığı katalizör rolüyle e, hedeflerimize hızlı ulaşmamızı sağlamak için bir e, aslında araç gibi görebiliriz. Yürüttüğümüz yüzlerce projenin her biri çok farklı amaçlar ve teknolojiler barındırsalar dahi e, gelişen teknolojiyle birlikte her bir projede artan bir oranda yazılım teknolojisi kullanılmakta. Bunların bir kısmının sistemlerin geliştirilmesi aşamasında kullanıldığını düşünürsek bir kısmı da doğrudan sistemin e, içerisinde bir bileşen olarak düşünebiliriz. Örneğin geliştirme aşamasında e, yüksek hesaplamalı işlemler için e, birçok e, ticari ürün var ama bunun alternatifleri de artık savunma sanayimizde yaygınlaşmaya başladı. Örnek verirsek OpenFOAM, e, Fluent gibi yazılımlar savunma sanayinde kullanımı yaygınlaşmaya başladı. Biz bunların destekçisiyiz. Altı çizilmesi gereken bir diğer e, husus, e, yeni nesil sistemlerde yazılımın artan önemi. Sistemlerde otonom kabiliyetlerin kazandırılması, yapay zeka, büyük veri, beş G, bulut bilişim gibi teknolojilerin ön plana çıkması ile birlikte yazılımın kritikliği ve yazılımın hacmi giderek artmakta ve bu yeni nesil teknolojilerde de artık açık kaynak kullanımı ön plana çıkmaktadır. Dolayısıyla biz bu, bu taraftan da açık kaynağa bağlıyız diyebilirim. Ee, diğer taraftan açık kaynağın geldiği noktaya bakıldığında E, birçok açık kaynak platformun, birçok açık kaynak yazılımın e, kendisini ispatladığını, olgunlaştığını çok net görebiliyoruz. E, bugün e, sayısız uygulamayla kendisini ispatlamış birçok e, üründen bahsedebiliriz. Örnek vermekte mahsur yok. Kubernetes, React, OpenStack, MongoDB, PostgreSQL, bunların sayısı e, saymakla bitmez. E, ve bunların sayısı da giderek artıyor. Yine savunma sanayi açısından e, açık kaynağın önemini güçlendiren konulardan birisi de siber güvenlik. Siber güvenlik alanı biliyorsunuz iki bin on altı yılında kara, hava, deniz ve uzaydan sonra beşinci savaş alanı olarak kabul edilmiş durumda. E, bu yıl gerçekleşen Rusya-Ukrayna savaşından elde edindiğimiz tecrübelerin en başında da yine siber alandaki savaşların e, konvansiyonel savaşlarla paralelde devam ettiği, hatta daha öncesinde başladığı geleneksel savaş taktiklerine çarpan etkisi kazandırdığını da görüyoruz. Dolayısıyla siber güvenlik alanında geliştirdiğimiz ürünlerin içerisindeki açık kaynak e, yazılımları da düşündüğümüzde orada da çok ciddi bir potansiyel var. Ayrıca e, yine vurgulamak isterim ki kapalı kutu şeklinde ticari ürünler her zaman bir risk. E, biz açık kaynak ürünlerin içeriğine eğer hakimsek bunları daha güvenilir olarak kabul edebiliriz. Savunma sanayi açısından bir diğer husus da şu. Bir e, normal koşullarda kullandığınız bir lisans yarın bir gün bir savaş ortamında ambargo ile yaptırımla karşılaşabilir. Ee, yine Rusya-Ukrayna savaşından örnek vermek gerekirse belirli lisanslar savaş sonrasında yaptırımlar nedeniyle ürün desteğini çektiler. Bu da ciddi bir risk aslında. Burada da open source'u yine e, destekleyebiliriz. E, şimdi bir, bir diğer konuda katalizör, katalizör rolü. E, açık kaynak yazılımlar e, belirli ürünlerin geliştirilmesinde hem katkı veriyorsunuz hem de oradan istifade ediyorsunuz ve hızlı bir şekilde ürününüzü geliştirmenize imkan sağlıyor. Biz ülke olarak konumumuzu düşündüğümüz zaman önümüzdeki e, geliş, gelişmeye açık alanlarda e, açık kaynak altyapıları kullanarak global ürünlerle rekabet edebileceğimiz e, noktalara gelebileceğimizi düşünüyoruz. E, dolayısıyla açık kaynak bir de katalizör, yani ürün geliştirmek, girişim isteyen girişimciler için bir katalizör rolü de önemli. E, gelişmekte olan ülkeler için kritik bir e, faktör diye düşünüyorum.
Ee, biz kümelenme faaliyetlerimizden de çok kısaca bahsedersek, siber güvenlik alanında e, kümelenme faaliyetlerimizde iki yüzün üzerinde üyemiz bulunmakta. Bunların her birinin bir ürünü var. Yerli bir ürünü olan e, firmalar üzeri, arasından seçtiğimiz üreticilerle e, yerli siber, Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'ni iki bin on yedi yılında e, kuruluşunu yaptık. E, geldiğimiz e, süreçte iki yüzün üzerinde üye, beş yüzün üzerinde de hizmet sağlayan ürün bulunmaktadır bu üyeler tarafından. Dolayısıyla bu beş yüz tane ürünün de içerisinde birçok farklı uygulamalar yer almakta. E, açık kaynak destekleyen, açık kaynak üzerine bina edilmiş. E, biz e, siber güvenlik ekosistemi olarak da açık kaynağın aslında bir paydaşıyız, ciddi bir paydaşıyız. E, bu beş yüz ürünün geliştirilmesinde e, açık kaynak e, platformların, yazılımların sağladığı katalizör rolü de az önce bahsettiğim üzere e, altı çizilmesi gereken bir husus. E, bir diğer önemli konu, altı çizilmesi gereken konu yeni nesil teknolojiler ve başta yapay zeka. Yapay zeka, büyük veri gibi alanlardaki geliştirme araçlarına veya kullanılan yazılımlara baktığımız zaman artık tamamen e, ekosistem açık kaynağa dönüyor izlenimi veriyor. E, ve yapay zeka artık geleceğin elektriği olarak adlandırılıyor. Yani yirminci yüzyılın elektriği yirmi birinci yüzyılda yapay zeka olarak adlandırılıyor. Burada da açık kaynak, e, yapay zekayı dolduran en önemli şey e, altyapılarda açık kaynak üzerinden gelişmekte. E, bunu da gerçekten altını çizmek lazım. Dolayısıyla yapay zekanın sistemlerimize, platformlarımıza kazandıracağı kabiliyetler yine açık kaynak yazılımlar üzerinden olacaktır. Şöyle genel bir özetlemek gerekirse avantajlı yönlerini tekrar e, altını çizeyim. E, güvenilirlik açısından içeriği büyük oranda bilinen açık kaynak yazılımlar, yaptırımlara karşı yine açık kaynak yazılımlar, maliyet etkinlik, esnek yapı, içerisine ilave fonksiyonlar ekleyebilme, koda hakimiyet gibi e, açılardan savunma sanayi açısından e, açık kaynağın önemini tekrar özetlemiş olabiliriz. Tabii bunu avantajlarını düşünürken diğer taraftan gelişmeye açık yönlerine veya ihtiyaç olan alanlarda düşünmek lazım. Bunların başında müşterilerin açık kaynak platformlara karşı e, güven duyma ihtiyacı var. Bunu sağlayabilecek e, yöntem de bu açık kaynak platformların üzerinden geliştirilen ürünlere ürün desteği sağlanması, açık kaynağa ürün desteği sağlanması, e, müşteriler nezdinde açık kaynağın daha güvenilir, daha kabul edilebilir bir hale gelmesini sağlayacaktır. E, bunun da özellikle vurgulamak istedim. E, ben sözlerimi burada noktalıyorum. E, tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.